Engelli aracı olarak anlaşıldı. Engelli aracı.
Gördüm ama ben bundan ya onu çarpışman gördüm. Ben bu arabayı bir kutlama koptu. Bu arabanın kurşunu görmedim. Ben şu tezgah benim, o tezgahın önünde oturuyordum ben.
Evet. Karşılıklı mı geliyordular bunlar? Yoksa aynı istikametten mi?
Hayır. Hayır, bu araba buradan geliyordu. Bu da Ereğli'den geliyordu. Ben bundan şimdi çarpışman gördüm orada. Ondan önce Ben üçüncü araba uçuyordu.
Üçüncü arabayı gördün mü? Sonradan gördün.
Ben sonra da o kutlamayı duyduktan sonra geldim ben buraya.
Hayat tehlikesi olan var mı? Yaralı var mı?
Yok, bir tane ağır yaralı var, gitti hastaneye.
Ehliyet ruhsatınızı verdiniz mi? Verdik.
60-49 merkez kaymakamlık çıkışına çekip gönderin.
Önce sen bunu şey yap.
62-48 merkez. Müsaadesi var ile kal.
Konvoy halinde geliyorlardı zaten. Konvoydan çıktı sonra.
Bu tarafta.
Ha, Zonguldak'tan geliyordu.
Nerede sollama yaptı?
İşte burada tam çıktığı yer burası.
Şurada. Tamam.
Bunlar ben anladım kaza yapacaklarını. Kaçtım, ondan kurtuldu bana göre.
Tamam.
Tekrar ben de şu anda.
Nasıl oldu kaza abi?
Ya burada biraz da sollama mı yaptı? Soğanlı suyuna mı girem dedi bilmiyoruz. Geldi yolun sonunda peş peşe bize vurdu. Önce bizi öndeki arabaya vurdu. O tabii ne olduğunu anlamadık. Ben kaçtım yolun sonunda ama bunun sağından da ben yakaladım tekrar.
Tamam. Evde ben şu anda var. Var komiserim var. Tamam, tamam komiserim.